Evet, şimdi karşınızda Burhan Ballıses ve saz arkadaşı Deniz Asır. Alalım.
Bunu sokakta buldum. Hiçbir şey yapamıyordu. Bir gülüyordu anca. Hala aynı. Gözlük aldık bir tane Matrix gözlüğü. Şimdi şey çalalım. Nadik on yedi Say dört bin beş yüz beş yüz elli. Tamam mı?
Çalalım.
bir bir iki.
Çalalım.
O şey çalalım. Beni çekecek. Oo, Ayla Hanımlar da buradaymış.
Ciddiyeti bozma. Bozma ciddiyeti.
Neden dinmez gözyaşlarımız? Hani bacı kardeşlerim, sormaz oldu sırdaşlarım. Çift camlardan ses gelmiyor, yavrum yüzüm görünmüyor.
Allah.
Sormaz oldu Çift camlardan ses gelmiyor, yavrum yüzün görünmüyor.
Ciddiyeti bozma. Ama ciddiyeti bozma.
Onun sesini bekledim. Geldi ona sevdiklerim.
Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim.
Ali gitti, umutlarım, çift camlardan
Yeter yiyin ya. İyi ki ciddiyeti bozma dedim. Biraz dokunaklı ol ya. Güzelciye bağla. Ağla ağla.
Çift camlardan ses gelmiyor, yavrum yüzün görünüyor.
Biraz manyak değilim sen.